Good morning, my name is Tokyo. Just like a window, I'm here to lightning, kill me right now. Uh, otherwise, they fight down. Y'all niggas rap too loud, nigga. What's that sound? Uh.
Bun, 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 bun. And then this is bun, bun.
Dun dun, bet you wanna taste it. Bun bun.
Hoşça kal.
Gidiyor yılların aşk, kendine iyi bak. Artık yokum göz bebeğim, tüm aşklardan ırak. Aynı istediğimiz gibi tüm gözlerden uzak. Gitmekteyim sevgilim ben.
Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim.
Uyumak sizce de ölüme benzemiyor mu? Belki de biz ölmeyi beceremiyoruz diye uyuyoruzdur.
No
E a bunda dela.
Stop, drop, and roll. Do that. Do it like a pro. Do that.
Mommy got a body like cola, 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 cola.
Elimdekileri verip aldım hevesini. Kötü çocuk sokakta ve taktı beresini. Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu çenesini. Tuttu çenesini çünkü gördü ebesi.
Gidene üzülme, sevseydi gitmezdi. Gelene sevinme, o da başkasından geldi be.
Yok, farkındayım beni.
А нам было интересно. Ой-ой-ой.
Məni öz dırnağımla boğazımdan kəsən dünya. Yalandır həqiqətlər, yalandır insanlar. Halbuki qəlbimiz təmizdir, pakdır deyir onlar. Sənin eşqin də yalan, verdiyin qəm də yalan. Dünya sən də yalan, dünya mən.
Kendine iyi bak. Bugün biraz üzgün. Ha.
Rejus Production.
Her şey kabullendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana benden sana.
Sırtımda yaralar sorma. Beni sanki elinle ya da vuran gibi kalbime.